Evvelsi gün beni bir yere götürdüler. Bir delikanlı, tıp fakültesinde okuyan bir delikanlı, yine tıp fakültesinde okuyan bir kız, kızcağızla anlaşmışlar, sözleşmişler, evlenmeye karar vermişler. Oğlanın tarafı son derece dindar, mümin, Müslüman bir aile. Dediler ki hocam, kız da yatkın dediler, yani örtünecek, namazından niyazında bir kız. Fakat annesiyle babası kabul etmiyor dediler. Gelesin iki kelime söyleyesin, gittik. Kızın da annesi namaz kılıyor. Orucunu tutuyor, tesbihini çekiyor. Mevzu açıldı. Hayır efendim dedi, o namaz kılan kadın, kızın anası. Babası da aynı o şekilde. Ben dedi ölünceye kadar kızıma dedi başörtüsü taktırmayacağım dedi. Ya nasıl bunu söylersin sen dedim ya. Hem mümin olduğunu hem Müslüman olduğunu söylüyor. Benim diyor kızım doktor olacak, başına başörtüsü ölünceye kadar koymayacak diyor. Aklım hayalim durdu. Bu nasıl Müslümanlık, bu nasıl anlayış, bu nasıl iman ya? Yani memlekette öyle anormal şeyler oluyor ki izahı mümkün değil. Ben diyor Müslümanım, namazımı da kılarım diyor, orucumu da tutarım ama başörtüsü diye bir şey kabul etmem diyor. Açtım Kur'an'ı, vallahi Kur'an'ı indirdim. Nur suresinin otuz bir numaralı ayetini açtım. Fransa'da tercüme edilmiş bir kitap indirdim ki üniversite mensubu bunlar. Daha belki itimat ederler. Açtım. Başlarına başörtülerini yakalarının altına uzayacak şekilde koysunlar diye kendi okuttum. Kabul etmiyorum dedi. Bunu sonradan Kur'an'a katmışlar diyor. Aklım durdu ya. Namaz kılan bir insan bu. Hani hiç din, iman kabul etmeyen birisi olsa bir şey demeyeceğim. Bu, bu memleket ne hale geldi? Bunalıma girdim yani. Öyle huzursuz oldum, rahatsız oldum. Ya bu, bu nasıl İslam, nasıl Kur'an, nasıl Müslüman? Kabul etmiyorum diyor. Dolayısıyla anlaşma sağlanamadı. Biz ayrıldık. O kızı annesiyle babası eve bir odaya hapsetmişler, dışarıdan da kilitlemişler. Bir daha çıkmayacaksın diye. Kız da bunalıma girmiş, dün hastaneye kaldırıldı. Ne ayıp ya, bu ne ya, bu, bu ne zalim anne baba, bu ne biçim İslam Müslüman ya? Aklımız almıyor. İşte bu ayet çok mühim. Elimden gelse bu ayeti bütün Müslümanların kapısının üstüne asarım.